Gizli ve açık davet iddiası. Rivayetlerin genelinde Risaletin başlangıcındaki üç yılın gizli davet dönemi olduğu iddia edilmiştir. Oysa henüz birinci yılda elliyenden fazla kişi Müslüman olmuştur. Sayı dikkate alındığı zaman hiçbir şeyin gizli olmadığı, Mekke halkının Hazreti Muhammed'in nübüvvetinden haberdar oldukları, hatta bu haberin Yemen'deki panayırlara kadar yayıldığına dair iddialar dillendirilmiştir. Ayrıca kısa süreli bir vahiy kesintisi olduğu zaman müşrikler durumdan haberdar oldukları için Hazreti Muhammed hakkında ileri geri konuşmalar yapmış ve Rabbi onu terk etti gibi sözlerle alay etmişlerdir. Dolayısıyla ilk yılların gizli davet dönemi olarak adlandırılmasının doğru olmadığını anlıyoruz. Bize göre bu dönemi bireysel ilişkilerle yürütülen sınırlı davet dönemi olarak nitelemek daha yerinde olacaktır. Geleneksel yorumlara göre üç yıllık gizli davet döneminden sonra ve enzir aşiretekel akrabin yakın akrabalarını uyar. Ayeti nazil olunca Hazreti Muhammed ilk önce yakınlarından başlayarak açıktan davet programını yürürlüğe koymuş ve peygamberliğini ilan etmiştir. Hatta üç yıllık iddia üzerinden dördüncü yılda aleni tebliğin başladığı gibi haberler nakledilmiştir. Nübüvvet ilanıyla ilgili bir takım senaryolar anlatılmıştır. İddiaya göre ayetin inzali üzerine Resulullah bir ziyafet hazırlamış ve akrabalarını davet edip peygamberliğini açıklamayı tasarlamış, ancak uygun ortam oluşmayınca bir şey söylemeden misafirlerini uğurlamıştır. Bir iddiaya göre Cebrail devreye girmiş ve onun uyarısı üzerine ertesi gün ikinci kez akrabalarını toplamak zorunda kalmıştır. Oysa Cebrail'in görevi vahiy getirmektir, Resulullah'a akıl veya emir vermek değildir. Bir başka iddiaya göre yakın akrabanı uyar ayetinin inzal edilmesine rağmen Resulullah karşılaşabileceği tepkilerden çekinerek bir ay kadar beklemiş ve evinden çıkmamıştır. Yakınları ortalıkta gözükmeyince sebebini sormuş, o da çekincesini dile getirmiştir. Hatta halalarından birisi onu uyarıp amcası Ebu Leheb'i çağırmamasını önermiştir. Oysa bu süreçte henüz amcasıyla arasında hiçbir problem yoktur. Aksine en yakın komşusu olarak son derece samimi ilişki içindeydi. Nitekim yakın komşu olmaları nedeniyle hicretten sonra Hatice'nin evini Ebu Leheb'in oğlu Muattib bin Ebu Leheb almıştır. Resulullah'ın babasından intikal eden evine ise Akil bin Ebi Talip el koymuştur. Keza ne tepki vereceği de bilinmiyordu. Onunla ilgili bu iddia daveti reddetmesine dair geriye dönük kurgudan başka bir şey değildir. Sonuçta Resulullah yeğeni Ali'ye sofra hazırlatarak ikinci bir ziyafet tertip etmiştir.
Ebu Hureyre isnatlı rivayete göre Resulullah bu toplantıda şu uyarılarda bulunmuştur. Ey Abdümenafoğulları, ey Muttaliboğulları, ey Muhammed'in kızı Fatıma, ey Muhammed'in halası Safiye, Allah'a teslim olun. Allah'tan gelecek hiçbir şeyden size bir faydam olmaz. Malımdan dilediğinizi isteyin. Ancak bilin ki ahirette muttakiler önde gideceklerdir. O gün bana olan akrabalığınıza güvenecek olursanız yanılırsınız. Akrabalık bir yana, ben bir yanayım. O gün herkes yapıp ettiklerine göre yargılanacaktır. Oraya dünyada yaptığınızla gelirsiniz. Ben sizden yüz çeviririm. Bana ey Muhammed diye seslenirsiniz. Ancak ben yüz çeviririm. Tekrar seslenseniz de yüzümü diğer yana çeviririm. Ziyafet hazırlığıyla ilgili iddialarda Hazreti Ali'ye rol verilmesi ve Resulullah'ın sofrayı ona hazırlattığıyla ilgili iddialar hayli manidardır. Onun isminin öne çıkarılması bu iddianın Şii eğilimli olduğunu akla getirmektedir. Oysa o evde Resulullah'ın eşinin yanı sıra Ali'den büyük kızları da vardır. Keza Zeyd de aynı evin bir ferdidir. Bunlar dururken ziyafet hazırlama rolünün takriben on yaşlarındaki küçük bir çocuk olan Ali'ye verilmesi inandırıcı değildir. Diğer yandan yaptığı uyarılar arasında sadece Fatıma ve halası Safiye'nin adını andığı iddiası da yine benzer saiklerle üretilmiş içi boş iddia olmalıdır. Zira Resulullah'ın diğer kızları da vardır. Özellikle onların ismi yerine Fatıma'nın öne çıkarılması bu iddianın hangi saikle oluşturulduğunu kolayca ele vermektedir. Hişam bin Urve isnatlı rivayette bu iddia yer alırken, Katade isnatlı rivayette ise aynı isimlerin zikredilmemesi ve aileye yönelik ikaz yapması da bu fikri desteklemektedir. Bu rivayetin Hazreti Ayşe isnadıyla aktarılan ve kısmen farklılık bulunan bir başka tariki daha bulunmaktadır. Taberi'nin verdiği bilgiye göre yakın akrabanı uyar ayetinin nazil olduğu zaman Hazreti Muhammed evinde değil, Ebtah'ta yüksek bir yere çıkarak yakınlarını bir olan Allah'a imana davet etmiş ve onun azabıyla korkutmuştur. Bir başka iddiaya göre Resulullah önemli bir duyuru yapacağını ilan edip yakınlarını davet etmiş ve Safa tepesine çıkarak şu konuşmayı yapmıştır. Ey Haşimoğulları, ey Muttaliboğulları! Ben Allah tarafından size gönderilmiş bir uyarıcıyım. Sizler gibi bir beşerim. Size Araplardan hiç kimsenin getirmediği bir şey getirdim. Dünya şerefi getirdim. Müslüman olun, kurtulun, bana itaat edin ki hidayete eresiniz. Farklı muhtevada konuşmalar yaptığı da iddia edilmiştir. Daha sonraki kaynaklarda ise konuşmanın muhtevası giderek genişlemiş veya zenginleştirilmiştir.
Ayrıca bu konuşma sırasında şayet kendisine inanırlarsa hem Araplara hem de Acemlere hakim olacaklarını haber vermiş, onu ciddiye almayan müşriklerden bazıları Muhammed cinlenmiş diye tezviratlar yapmışlardır. Rivayetler arasında Hazreti Muhammed'in Ebu Kubeys Dağı'na çıkıp arkamızdan düşman geliyor desem inanır mısınız gibi sorular sorduğu, onların da kendisine inandıklarını tasdik ettikleri, güven tazeledikten sonra nübüvvetini ilan ettiği gibi detaylar da anlatılmıştır. İbn Abbas isnatlı rivayete göre Resulullah Safa tepesine çıkmış ve şu tepenin arkasından düşman geliyor desem bana inanır mısınız diye sormuş, kavmi onun doğru sözlü olduğuna inandığını söyleyince şu açıklamaları yapmıştır. Ey Muttalib oğulları, ey Abdümenaf oğulları, ey Zühre oğulları, sizleri şiddetli azapla uyarıyorum. Allah en yakın akrabalarımı uyarmamı istedi. La ilahe illallah demedikçe size ne bu dünya için bir menfaat sağlayabilir, ne de ahiret için bir hayrım olabilir. Belazuri'nin naklettiği İbn Abbas isnatlı rivayete göre bu sözlerin yanında ayrıca sizden dünyevi bir menfaat beklemiyorum. Sadece Allah'tan başka ilah olmadığını kabul etmenizi istiyorum dediği iddia edilmiştir. Bu sözler üzerine amcası Ebu Leheb tepki gösterip sonsuza dek kahrolasın şeklinde bir çıkış yapmış ve bunun üzerine Tebbet suresi nazil olmuştur. Yahya bin Sellam'ın öldüğü iki yüz bölü sekiz yüz on altı naklettiği bir rivayette aleni davetle ilgili kurgu daha farklı bir şekilde anlatılmıştır. Burada ziyafetten hiç söz edilmeyerek Kureyş mensuplarının Mescid-i Haram'da bulunduğu sırada Hazreti Muhammed'in Safa tepesine çıkıp "Ya Sabaha" diye seslendiği, insanlar toplanınca "Ey Galip ailesi, ey Lüey ailesi, ey Kâb ailesi, ey Mürre ailesi, ey Kilab ailesi, ey Kusay ailesi" diye hitapta bulunduktan sonra "Şu an size düşman geliyor diye uysam bana inanır mısınız?" diye sorduğu, onların evet demesiyle güven tazelediği, bunun üzerine sizi cehennem azabıyla uyarıyorum. Şayet bir olan Allah'a inanmazsanız size dünyada ve ahirette hiçbir faydam dokunmaz diye uyarılarda bulunduğu iddia edilmiştir. Bu sözleri duyan amcası Ebu Leheb, "Tebben lek yuh sana, bunun için mi bizi çağırdın" diye azarlamış ve akabinde onu yeren Tebbet suresi nazil olmuştur. İbn-i Vehb'in naklettiği Halid bin İmran isnatlı rivayete göre Resulullah'ın çıktığı yer adı verilmeksizin yüksek bir sesle akrabalarına "Ey Kusay ailesi, ey Abdümenaf ailesi, ey Abdülmutalip ailesi" gibi hitaplarda bulunmuş ve benzer muhtevadaki açıklamalarla nübüvvetini ilan etmiştir.
Resulullah'ın yakınlarına evinde nübüvvetini açıkladığı iddialarının yanı sıra az önce belirtildiği üzere Es-Safa'da, El-Merve'de veya El-Ebtah'ta yüksek yere çıkarak genel ilan yaptığı da iddia edilmiştir. Bazı rivayetlerde yer adı zikredilmeksizin yüksek yere çıkıp olanca sesiyle nübüvvetini duydurduğu, bu konuşmayı yakın akrabanı uyar ayetinin inzali üzerine yaptığı ve Kureyş'i de çağırdığı iddia edilmiştir. Tepe adı verilmeksizin yüksek taş üzerine çıkarak konuştuğu, akrabalarının yanı sıra kabile kabile bütün Kureyş mensuplarını imana davet ettiği gibi haberler de nakledilmiştir. Bu haberlere göre sadece yakınlarına değil, genel olarak Kureyş'e yönelik uyarılarda bulunduğundan bahsedilmektedir. İbn Abbas isnatlı rivayetlerde de Resulullah'ın Kureyş'e mensup tüm kabileleri çağırdığı iddia edilmiştir. Buna göre Fihr, Galip, Lüey bin Galip, Kâb bin Lüey, Mürre bin Kâb, Kilab bin Mürre ve Kusay'ın nesline seslenip toplanmalarını istemiş, çağrı üzerine bu kabile mensuplarının bir kısmı gelirken bir kısmı konuşmanın tamamını dinlemeyip ayrılmıştır. Örneğin Fihr'in soyundan olan El-Haris ve Muharib'in çocukları, Lüey bin Galib'in soyundan olan Teymül Edrem bin Galib'in mensupları, Kâb bin Lüey'in neslinden Amir bin Lüey'in çocukları toplantıya katılmakla beraber tamamını dinlemeyip alanı terk etmiştir. Keza Benu Sehm, Benu Cumah, Mahzum bin Yakaza, Teym bin Mürre, Kusay'ın soyundan Abduddar, Esed bin Abdüluzza ve Abd bin Kusay gibi irili ufaklı birçok kabile mensubu daha onun çağrısına icabet etmekle beraber konuşmayı bitirmeden ayrılmışlardır. Bu konuşmada Resulullah'ın yakın akrabalarını uyarması için Allah'tan emir aldığını söylediği ve bu nedenle kendilerini bir olan Allah'a imana davet ettikten sonra konuşmasını şöyle tamamladığı iddia edilmiştir. La ilahe demedikçe kendiniz için dünyada ve ahirette Allah katında size bir faydam olamaz. Rabbimin yanında bunun için size şahitlik yapacağım. İnanırsanız bu sayede Araplar size itaat eder. Acemler de size boyun eğer. Belazuri bu rivayeti biraz daha farklı versiyonla yine İbn Abbas isnadıyla aktarmış ve Ebu Leheb'in tepkisinin ardından Tebbet suresinin nazil olduğunu iddia etmiştir. Referans verilen rivayetlerde Resulullah'ın bütün Kureyş mensuplarına nübüvvetini ilan ettiği iddiası dillendirilirken, birçok rivayette ise ilk önce sadece akrabalarından başladığından bahsedilmiştir. Mukatil bin Süleyman, yakın akrabanı uyar ayeti üzerine Resulullah'ın önce yakınlarını davet edip onlara açıklama yaptığını iddia etmiştir. Keza akrabalarından kastın Benu Haşim ve Benu Muttalib olduğunu söylemiştir.
Bir başka rivayette ise bunları Abdümenaf bin Kusay'ın çocukları olarak zikretmiş ve sadece onlara açıklama yaptığını dile getirmiştir. Bir rivayette otuz kişilik ehli beytini çağırdığı, akrabalarına seslenerek "Ey Abdümenafoğulları, ben sizin uyarcınızım" diye açıklamalar yapıp nübüvvetini ilan ettiği haberleri aktarılmıştır. İbni İshak'ın verdiği bilgilere göre Resulullah yakın akrabalarına şu uyarılarda bulunmuştur. Ey Abdümenafoğulları! Ey Muttaliboğulları! Başınıza gelebilecek herhangi bir kötülüğü defedemem. Ben ancak malımdan istediğinizi verebilirim. Ancak kıyamet günü yakınlık veya akrabalık nedeniyle bana güvenecek olursanız yanılmış olursunuz. Akrabalık bir yana, ben bir tarafayım. O gün insanlar dünya hayatında yapıp ettikleriyle baş başa kalacaklar. Görüldüğü üzere açıktan davetin akrabalar veya genel olarak Kureyş mensuplarına yapıldığına dair muhtelif haberler nakledilmiş ve birçok farklı konuşma versiyonu aktarılmıştır. İlginç olan ise daha sonraki döneme ait kaynaklarda oldukça geniş muhtevalı konuşma metinlerinin yer almış olmasıdır. Daha önce değindiğimiz haberler dikkate alınırsa, Hazreti Muhammed'in yakınlarının onun nübüvvetinden haberdar oldukları ortaya çıkmaktadır. Aleni davetin genelde yakın akrabalarına yönelik olduğu söylense de şayet açık alanda yapılmışsa bu konuşma umuma yönelik olmalıdır. Kaldı ki Kureyş'in alt kolları birkaç ata geriye gidince zaten akrabadır. Muhtemelen daha önce evinde çok yakın çevresine durumu açmış, ardından Kabe avlusundaki açık alanda genel olarak Mekke halkına hitap etmiştir. Umuma yönelik konuşmanın kısa süre içinde Yemen veya Şam bölgesinde bile duyulduğuna dair iddialar dillendirilmiştir. Nübüvveti açıktan ilanla ilgili haberler arasında Resulullah'ın amcası Abbas'ın adına rastlanmaması dikkat çekmektedir. Gerçi İbn İshak onun da ismini anmış, ancak o sırada dostu Ebu Süfyan'la beraber Sana'da kurulan panayırda bulunuyordur. Bir rivayette burada olduğu zaman Ebu Süfyan'ın oğlu Hanzale'nin babasına haber gönderip Muhammed bin Abdullah'ın nübüvvetini ilan ettiğini bildirdiğinden bahsedilmiştir. Ebu Süfyan'ın durumu Abbas'a sorduğu, onun da aslında olaydan haberdar olduğu halde henüz dillendirmediklerine dair bir açıklama yaptığı rivayet edilmiştir. Bu iddia doğru kabul edilirse muhtemelen Abbas yeğeninin durumunu biliyordu. Ancak Ebu Süfyan'la Sana pazarına gittiği zaman henüz ona açmamıştır. Burada Ebu Süfyan oğlundan gelen haberi öğrenince sorup doğrulamıştır. Abbas ve Ebu Süfyan Yemen'den dönmüş ancak Müslüman olmamışlardır. Her ikisi bir daha Mekke'nin fethi sırasında başka seçenekleri kalmadığı için İslam'ı kabul edeceklerdir.
Abbas onun amcasıyken Ebu Süfyan altı yüz yirmi sekizden sonra kayınpederi olmuştur. Sonuçta her ikisi de Hazreti Muhammed'in önlenemez yükselişi karşısında boyun eğmişlerdir. Bir başka rivayette de aleni ilandan sonra Abdullah bin Huzafe'nin İslam'ı kabul ettiği ve Sana panayırına gittiği iddia edilmiştir. Kendisini gören Ebu Süfyan'ın oğlundan duyduğu haberi ona da sorduğu ve doğruladığı iddia edilmiştir. Rivayetteki detaya göre Ebu Süfyan'ın oğlu Hanzale, Hazreti Muhammed'in Ebtah'ta aleni olarak nübüvvetini ilan ettikten sonra babasına haber göndermiştir. Abdurrahman bin Avf'ın Müslüman olmasıyla ilgili haberler arasında da henüz birinci yılda Hazreti Muhammed'in nübüvvet haberinin Yemen'e kadar ulaştığından bahsedilmiştir. İddiaya göre tüccar olan Abdurrahman da Yemen'deki pazara gitmiş ve burada Askelan bin Avakin el-Hımyeri adlı yaşlı birisiyle karşılaşmış, bu şahıs kendisine bir ay önce Mekke'de birisinin peygamber olarak ortaya çıktığını söylemiştir. Hatta bir an önce gidip ona tabi olmasını önerdiğini söylediği, bu uyarı üzerine Abdurrahman'ın Mekke'ye döndüğü, dostu Ebu Bekir'e uğrayıp duyduğu haberi sorduğu, onun da doğrulaması üzerine Hazreti Muhammed'e iman ettiği gibi detaylar anlatılmıştır. İddiaya göre Abdurrahman'a bu haberi veren Yemenli de iman etmiştir. Kimi rivayetlere göre Askelan, Abdurrahman'a ticaretten çok daha önemli ve kazançlı bir konuda bilgi vereceğini söylemiş ve kavminden birisinin Mekke'de peygamberlikle görevlendirildiğini haber vermiştir. Bunun üzerine Abdurrahman apar topar Mekke'ye dönüp Müslüman olmuştur. Abdurrahman bin Avf'ın Hazreti Muhammed'in annesinin kabilesi Benu Zühre'ye mensup olduğunu hatırlatalım. Asıl adının Abduamr veya Abdülkabe olduğu, ancak Hazreti Muhammed tarafından Abdurrahman olarak değiştirdiği iddia edilmiştir. Onun fil olayından on yıl sonra doğduğu ve Hazreti Muhammed henüz Erkam'ın evine girmeden önce İslam'ı kabul ettiği bilinmektedir. Sonuç olarak Sana'daki panayırın Ramazan ayında kurulduğu ve o sırada Abbas bin Abdülmuttalip, Ebu Süfyan, Abdullah bin Huzafe ve Abdurrahman bin Avf gibi kimi tüccarların Yemen'de oldukları anlaşılmaktadır. Hazreti Muhammed'in ilk vahyi Ramazan'ın ortalarında aldığı düşünülür ve yine Ramazan ayında nübüvvetini ilan ettiği bilgisi doğru kabul edilirse bunun ikinci yıldaki Ramazan olması gerekir. Keza üçüncü yıldaki Ramazan ayı da düşünülebilir. Ancak bu döneme kadar her şeyin ortaya çıktığını ve Hazreti Muhammed'in Erkam'ın evine taşındığını hatırlatalım. Dolayısıyla Abdurrahman bin Avf ve Abdullah bin Huzafe'nin bu süreçte Müslüman oldukları varsayılabilir.
Bunlara mukabil Hazreti Ebu Bekir'in tüccar arkadaşı Hakim bin Hizam ile Taif'e gitme planı yaptığı detayı dikkate alınırsa, bu hazırlığın Zülkade ayında kurulan Ukaz Panayırı için olduğu anlaşılmaktadır. Ebu Bekir Hakim'den duyduğu haber üzerine yola çıkmayı erteleyip Müslüman olduğuna göre, takriben nübüvvetin başlangıcından bir, bir buçuk ay sonra İslam'ı kabul etmiş olmalıdır. Dolayısıyla aleni davete kadar Hazreti Muhammed'in ailesi ve Ebu Bekir gibi çok yakın çevresinin iman ettiği, nübüvveti ilandan sonra ise Abdullah bin Huzafe, Abdurrahman bin Avf, Talha bin Ubeydullah ve Zübeyir bin Avvam gibi isimlerin onları takip ettiği anlaşılmaktadır.